Hitech Müzik'ten herkese selamlar arkadaşlar. Yeniden bir sıfır aracımızın uygulamasının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Uygulamasını tamamlamış olduğumuz sıradaki konuk aracımız iki bin yirmi beş model Hyundai TUCSON. Ne yaptık bu aracımıza? Nashfox marka elektrikli bagaj açma işlemi gerçekleştirdik. Ben hemen videonun başında aracın kilometresini göstererek başlamak istiyorum sizlere. Şöyle sağ altta göstereyim. Araç henüz yedi yüz elli üç kilometrede. Neden kilometreyi göstererek başlıyorum? Ee, araç sıfır olduğu için, e, bu tarz uygulamalarda kullanıcıların genellikle uygulama sonrasında garanti dışı kalır mı, herhangi bir problem yaşar mıyım gibi endişeleri oluyor. Ee, biz uygulama esnasında aracın orijinalinde, elektriksel aksamında herhangi bir yerde delme, kesme, biçme işlemi yapmadığımız için uygulama sonrasında da garantisi aynı öncesinde olduğu gibi devam ediyor. Hemen şöyle elcik kısmını göstererek başlayayım sizlere. Uygulama sonrasında bagaj açma elciğine bir kere dokunduğunuz takdirde görmüş olduğunuz gibi herhangi fiziki kuvvet gerektirmeksizin bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Uygulama esnasında biz aracın orijinalinde bulunan soldaki ve aynı zamanda sağdaki manuel olan amortisörlerimizi bizim kutu içeriğimizde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Ve aynı zamanda şu üst tarafta bulunan kilit sistemini yine bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilit sistemiyle değiştiriyoruz ki bagaj kapağı kapandığında vakumunu gerçekleştirebilsin diye. Bu parçalar değişirken aracın herhangi bir yerinde delme, kesme, biçme, orijinaline zarar verme, kablo sıyırma gibi bir durum kesinlikle söz konusu olmuyor. Bilerek de yakın çekim alıyorum ki olabildiğince şeffaf bir şekilde size her şeyi göstermeye çalışıyorum. Manuel olan amortisörlerin görmüş olduğunuz şu elektrik tesisatı yok. Bizim kullandığımız amortisörler elektrikli olduğu için bir kablo tesisatı var. Bu elektrik tesisatını aracı, aracın içerisine aldığımız yer bile aracın orijinalinde var olan bir yer. Yani merak edip de araca sahip olanlar bakabilir. Burası önceden tıpalı kapalı pozisyondaydı. Tıpalar sökülerek buradan tesisatı aynı şekilde içeri alıyoruz. Tabii bir de bir kontrol düğmesi ekliyoruz buraya. Yeri gelmişken göstereyim. Bir kere dokunduğunuzda herhangi bir fiziki kuvvet gerektirmeksizin bagaj kapağımız kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Tekrar göstereyim açılış kapanışını, çarpması, ses çıkartması gibi bir durum kesinlikle söz konusu olmuyor. Gayet nizami bir şekilde çalışıyor. Şöyle kapatayım tekrardan. Kapanırken de yakın çekim alayım. Birinci kademe kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Uygulama sonrasında bu bagaj kapağının çizgilerinde bir bozukluk, herhangi bir yerde bir açıklık kesinlikle söz konusu olmuyor. Uygulama öncesinde bagaj kapağınız nasıl stabil duruyorsa uygulama sonrasında da aynı şekilde durmaya devam ediyor arkadaşlar. Sistemi aracın uzaktan kumandasından kontrol edebiliyoruz. Uzaktan kumandada bagaj açma düğmesine basılı tuttuğunuz takdirde kumanda yardımıyla bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Aracın orijinal kumandası, harici bir kumanda kullanmıyoruz. Yedek anahtarın kumandası da aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde aynı şekilde basılı tutmanız yeterli oluyor. Kumanda yardımıyla açıldığı gibi tekrardan kapanıp aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi vakumunu gerçekleştiriyor. Opsiyon olarak ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyoruz. Ekstra ücret ödeyerek. Biz bu araç için ayak sensörü eklentisi de gerçekleştirdik. Tamponun tam orta iç kısmına bir sensör ekliyoruz. Bu sensöre yaklaşıp ayağınızı gösterdiğinizde bagaj kapağımız ayak sensörü yardımıyla açılıyor. Eliniz dolu olabilir, açamayacak konumda olabilirsiniz. Tekrardan kapatmak istediğinizde aynı şekilde sensöre ayağınızı uzatmanız yeterli. Görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağı ayak sensörü sayesinde hem açılıp hem de kapanıyor. Darbe sensörümüz mevcut. Ne demek istiyorum? Bagaj kapağı kapanırken olası oluşabilecek sıkışmalar durumunda amortisörler bu sıkışmayı algılayıp tekrardan kendini yukarı bırakıyor. Hemen şöyle tek başıma gösterebildiğim kadar göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi amortisör az bir şey zorlanmayı anladığı anda kendini aynı şekilde yukarı bırakıyor. Yükseklik alçaklık ayarı yapabiliyoruz. Siz de sonrasında ayarlayabilirsiniz. Olduğunuz otopark düşük tavanlı olabilir. İstediğiniz gibi yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Sistemi aracın içerisine yerleştirdiğimiz buton yardımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Bakın kutu içeriğimizde tam şuranın ölçüsünde buraya bir düğmemiz çıkıyor. Burası önceden sağ tarafta olduğu gibi boş kapaktı. Bu düğmeye şöyle bir kere bastığınızda bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Bu arada şunu söyleyebilirim. Bildiğim kadarıyla bu araçların iç döşemelerinde üç renk var. Ee, bir krem renk var, bir biraz daha bu şekilde beyaza yakın bir tonu var. Bir de siyah rengi var. üç ayrı renk de elimizde mevcut. Tuş olarak orijinal tuş kullanıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Buna şöyle tekrardan bir kere bastığınızda araç içerisinden açıldığı gibi aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi kapanıyor. Dediğim gibi aracın herhangi bir yerinde delme, kesme, biçme, orijinaline zarar verme kesinlikle söz konusu olmuyor. Kapanışa yakın şöyle tekrardan kilometreyi göstermiş olayım. Araç, araç henüz yedi yüz elli üç kilometrede. Yani garantisi bırakın devam etmeyi, muhtemelen Bu aracı satan satış danışmanının masasında hala garanti evrakları bekliyordur. Hyundai'ya iletilmemiştir. Ee, yerimiz Ankara'da, Bülbülderesi Caddesi'ndeyiz. Küçükesat semtinde elli sekiz numarada. Ben yine videonun açıklama kısmına hem kişisel numaramı hem de adres bilgilerimizi bırakacağım. İstediğiniz zaman mesaj atıp arayıp sormak istediğinizi, öğrenmek istediğinizi öğrenip sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.